Messi mi, Ronaldo mu? Cevap vermesi güç ama YouTube'da şu anda ikisi bir aradayken daha çok kazandırıyor. Eğer siz de birbirine rakip isimlerin rüzgarından faydalanıp YouTube kanalınızı büyütmek isterseniz birazdan anlatacağım adımları takip ederek kendi videolarınızı yapabilirsiniz. Öncelikle ChatGPT'den bana rekabet odaklı ve eğlenceli bir video yapmam için bir hikaye oluşturmasını istiyorum. Aynı zamanda her sahne için görsel promptu yazmasını da belirtiyorum. Sizler için kullandığım promptu açıklamaya bırakacağım. İster birebir kullanabilir, isterseniz Messi yerine başka birini yazabilir ya da futbol yerine basketbol ya da müzik dünyasından ünlüleri tercih ederek bambaşka fırsat alanları yaratabilirsiniz kendinize. ChatGPT saç kesim düellosu fikrini hikayeleştirdi. Şimdi sahneler için yazdığı promptları Ideogram'da görsel oluşturmak için kullanacağım. Ideogram'a giriş yapalım. Shorts boyutunu seçip promptumu buraya yapıştırıyorum. Ideogram'ın verdiği ücretsiz on krediyle görsellerimi oluşturacağım. Her istek için iki kredi düşecek ama bana dört farklı alternatif sunacak. Beğendiklerimi bilgisayarıma indirdikten sonra diğer sahnelerin görselleri için de aynı işlemleri yapmaya devam ediyorum. Ardından görselleri hareketlendirmek için Hailuo'ya giriş yapıyorum. Video oluştur sekmesine girip görselimi yüklüyorum ve promptumu yapıştırıp ekstra olarak kamera hareketi gibi hazır template'leri kullanarak seçimimi biraz daha zenginleştirebilirim. Bir tanesi hazır. Diğer görselleri de aynı şekilde hareketlendireceğim. Dilerseniz bu aşamada Kling A I gibi farklı yapay zeka araçlarını da kullanabilirsiniz. Eğer ücretsiz kullanıyorsanız ve kredileriniz yetmezse farklı farklı araçlarda da yine aynı işlemleri görselden videoya dönüştürme işlemlerini yapabilirsiniz. Son aşamada videolara CapCut'ta ses ve efekt ekleyip Shorts'u yayınlamaya hazır hale getireceğim. Ee, eğlenceli bir ses bulmak için Pixabay'dan destek alabilirsiniz. Ee, ayrıca CapCut içerisindeki e, sesleri de kullanabilirsiniz. Ee, burada ayrıca işte makas sesi gibi efektleri de eklemek iyi olabilir sahneye. Bunlar da aklınızda olsun. Tüm eklemeleri, geçiş efektlerini de yaptıktan sonra Shorts hazır. Bakalım nasıl olmuş. Ronaldo kendine peruk beğendiğine göre sanırım düelloyu Messi kazandı. Bakalım bu shorts bize ne kadar izlenme kazandıracak. Yükleyip görelim. Son olarak ufak bir hatırlatma. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın.